De Godzilla Ultima'ya seviye kasacağız. Alt, altı ayda Mecha Godzilla'yı alacak. Godzilla Ultima neredeydi? Buradaydı. Şimdi Tokyo'ya mı gitsem, Promethea'ya mı gitsem? Isla'ya gidelim. Lan video çekiyorum. Bir tane video çekecektim de. Bir tane ben video çekecektim arkadaşlar da. Sonra vazgeçtim. Burada bir tane Roblox videosuydu. Godzilla iki bin on dokuz sen hava mı atıyorsun lan? Bunlara sen oğlum bu yanın en piyosu değilsin lan. Söyleyeyim. Benim lazerim oğlum daha fazla lan. Lan bu chat'i bir kapa. Zaten chat'tekiler de neyse de. Hadi bay bay. Bu yana kralı benim abi. Yendim ben bunu. Hadi size de iyi kasmalar diyeyim. Ben bir öleyim. Ben bir öleyim de. Bu Altay'ın aldığı şeyin Godzilla'yı aldım ben de. Bu nasıl bir ölüm animasyonu ya? Ha, bu da Mecha Godzilla arkadaşlar. Ben daha göstermeyeyim, siz Altay'dan görürsünüz. Ya da olmazsa göstereyim ben de Mecha Godzilla'yı. Aynen Shin Godzilla. Ben normal Shin Godzilla'yı sevmiyorum ama alınması kolay olduğu için. Ne yaptım? Isırma mıydı bu? Aynen. Kuyruk bu arkadaşlar. Bu sırtından lazer atma. Biliyorsunuz zaten. Altardan görmüşsünüzdür. Bu da atomik nefesi. İlk önce böyle atıyor. Sonra ise ne abi? Bu da kuyruğundan lazer atma.
Ya abi ya, niye saldırıyorsunuz ki? Yani Godzilla aslında çok fazla güçlü değil ama seviye kastıkça işte her karakter güçlü oluyor. Bu da ölme animasyonu. Değişik bir ölüşü var. Hatta ben size hemen Mecha Godzilla'yı da göstereyim. Arkadaşlar. Bu arada Ultima seviye kasacaktık yayına da. Karakter göçmende oldu ya resmen. Arkadaşlar bu da böyle. Bu da böyle. Önce elinden böyle bir şey atıyor. Ayağından da güç birikiyor. Sonra keskin bir tane kuyruğu var. Bunda, bunda Godzilla'yı öldürecekti. Boğazını kesecekti. Bu da lazeri. Godzilla'dan daha güçlü bir lazer. Mecha Godzilla aslında güzel bir karakter ama işte azıcık kasılması zor işte. Füze atıyor. Böyle füzeler gidiyor böyle. Bağırması. Bu da manyak çuval. Bunda da hızlı gidiyor ama efsane bir hareket de var. Bu efsane hareketi de göstereyim. Böyle giderken yani böyle uçarken hop böyle yapabiliyorsunuz. Ya da uçarken maktab kuyruğunu da çalıştırabiliyor. Yani bayağı özellikli olan bir karakter. Aslında güzel bir karakter ama işte ama işte, işte kasılması zor olduğu için ben buna kasamıyorum. Bu yüzden arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Bir dahakine görüşürüz. Kendinize iyi bakın.